Hepinize merhaba arkadaşlar.
Siz mal mısınız?
Bugün sizlerle beraber o Hamza'yı dinlemeyin. Onu dinlemeyin.
Biraz deliyim ben.
O biraz deli. Kendisi de söylüyor kendini. Arkadaşlar siz onu duymadınız. Bilmiyorsunuz, tamam mı? O biraz deli. Ben şuradan hemen bloklarımı çıkartayım. Ev yapacağım kendime.
Hayır, yapma. Ben seni kontrol edeceğim.
Tamam.
Yapmayacaksın.
Odun toplayacağım.
Ama elinle.
Odunları yakacağım. Yakabilir miyim?
Yakamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Nedir?
Yürüyemez.
Uçabilirim.
Uçamaz.
Nether'a gidebilir miyim?
Hayır.
Arkadaşlar artık yeter diyorum ve ağacı yakıyorum.
Ağacı yakamaz.
Bu benim ışık kaynağım olacak gece.
Seni buglayacağım. Ağacı yakamaz.
Bakmayalım. Arkadaşlar reklam geride, ben onu çağır. Hepinize merhaba. Arkadaşlar ben dönüp geldim. Yeniden hepinize merhaba.
Şimdi ev yap.
Hamza diyor ki ev yap diyor. Hemen yapıyorum o zaman ev.
Sonra evini yak. Sonra yeniden yap.
Kaç kere yakıp yapacağım geri? Yanıyorum.
10 kere yakacaksın.
Yanıyorum arkadaşlar.
2 kere yakacaksın.
Tamam. Arkadaşlar bekleyin, şunu kırıp geliyor. Oha, eline bir şey koydum. Eline kılıç koyacağım senin. Aa, kırdım.
Şu an elindeki Minecraft'ın en güçlü kılıcı.
Evimi hangi bloklarla yapayım?
Odun.
Başka hangi bloklarla yapayım?
Hiçbir blokla yapma.
Tamam.
Ve havuz da yapma.
Arkadaşlar bir dakika.
Evin içine hiçbir şey koy.
Bir dakika.
Tamam. Ya beyaz beton.
Arkadaşlar geldim. Başka hangi bloklar?
Bir de duvar.
Blokları söyle, duvar derken.
Duvar bloğu.
Siyah ve beyaz blok dedin.
Ya.
Siyah blok.
Kara delik bloğu.
Bu ne? Yünmüş. Siyah blok. Bir de beyaz blok dedi bana. Kulağıma. Beyaz beton, bu ne? Beyaz beton.
Nani nani.
Veya blok.
Evet. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Odun yakabilir miyim?
Hayır.
Akşam oldu.
Hayır. Hayır.
Yatak yapabilir miyim?
Hayır. Hayır.
Yatakta yatabilir miyim?
Hayır.
Burada durabilir miyim?
Hayır.
Burada hareketsiz bekleyeceğim. Işığım var. Bu benim ışığım.
Hayır.
Ev yapmaya gidiyorum o zaman.
Hayır.
Ne yapayım?
Kaybol.
Ya ev yapmaya gideceğim.
Madene in.
Aa. Arkadaşlar ben artık onu dinlemeyeceğim ha. Ya da dinleyeceğim. Arkadaşlar ben dinlemeyeceğim, tamam mı?
Dinlemeyeceğim tamam mı dedin?
Yorumlara yazın. Dinleyeyim mi dinlemeyeyim mi? Bu arada arkadaşlar size bir şey demeyi unuttum. Abone değilseniz hemen abone olmayı unutmayın.
Şimdi
Çünkü
madene in.
ben plaket almak istiyorum arkadaşlar.
Biliyorsun. Sen 2 yıl önce plaket alırsın.
Arkadaşlar 19 abone olduğum için söylüyor Hamza. Bu arada size söylememiştim. Hamza benim yeğenim arkadaşlar.
Sus, yeğen değilim ben.
Yeğenim arkadaşlar.
Ama bana artistçe davranıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar çok artist değilim de
Çok artist, çok artist.
video arkasında bana bir şeyler dedi. Onun için biraz sinirlendim.
Çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp ama çok ayıp ettim bacım.
Arkadaşlar ben bunun için sinirleniyorum.
Çok ayıp ettim bacım. Çok ayıp ettim bacım. Çok ayıp ettim.
Sen çok ayıp ettin bacım. Kürek kullanabilir miyim?
Hayır.
Arkadaşlar artık ben bunu dinlemeyeceğim.
Dinleyeceksin yoksa sen basarım. Çok ayıp yaptım, çok ayıp yaptım. Çok, çok ayıp yaptım.
Arkadaşlar aranızda bu küre ve bu kılıcı ve bu kazmayı yapabilen var mı?
Ben yapıyorum.
Gerçek hayatta kalmada.
Ben yapabiliyorum.
Yapan varsa like atsın videoya.
Like atmasın. Hiçbir şey yapmayın.
Like atsın.
Benim kanalıma like atın. Akıllı çocuklar.
Akıllı çocuklarmış onların kanalı. Ona da Hamza'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Hamza ve kardeşinin videoları var. Uslu çocuklarda. Biraz zor bulursunuz.
Yoksa sizi gelip ısırırım.
Yoksa yatağınızı.
Hı?
Yoksa işte bir şey olur. Yoksa Hamza size bir şey yapar. Onu bilmiyorum. Onu Hamza biliyor.
Vallahi sizin eve gelir baskın yaparım arkadaşlarıma.
Duydunuz, onun ekip çok iyi. 4. sınıftan birini dövdü bir. Arkadaşlar ben onu demedim, siz duymadınız.
Beni korumak için adamlar bana karışıyorlardı da. İkinci sınıftayken ben. Onlar daha birdi. Siz bunu duymadınız.
Ama yarın sınıfta Hüdoş'u döveceğim arkadaşlar. Ağzını burnunu kıracağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar dövemez. Ben 3'e gidiyorum, o 2'ye.
Ama benim ordum var arkadaşlar. Onun ordusu yok.
Evet.
Onun Mevlüt'ünü de döveceğim.
Niye?
Mevlüt'e de başlarım, sana da.
Sen bana başlayamazsın.
Sana da başlarım Mevlüt'e de.
Başlayamazsın lan.
Mevlüt'e sana da başlarım.
Arkadaşlar Mevlüt de okuldan arkadaşım.
Mevlüt nereye gidiyor?
Anılarımızı anlatalım mı Hamza?
Hayır.
Niye?
Hayır. Hayır.
Anaokul anını anlatayım mı?
Anlat. Anaokul değil o.
Arkadaşlar.
Birinci sınıf.
Demiştim ya Mevlüt var diye. Arkadaşım. O bu şimdi Hamza anaokuluna giderken
Hayır, birinci sınıf.
birinci sınıfa giderken Hamza'ya demirle gelmiş falan. Öyle.
Arkadaşı vardı yanında.
Demirin sopa mıydı?
Evet. Böyle kazma gibi ucuna batırdı.
Yoksa başka bir şey miydi? Böyle başka bir şey miydi?
Sopa gibi bir şeydi böyle.
Sopaymış arkadaşlar. Ne sopasıydı? Taş sopa mıydı?
Böyle büyük bir sopa. Ve ben onları dövmeye çalıştım.
Adam deli. Videonun başında deli dediğim de haksız değilmişim yani.
Ben mi?
Evet.
Demirle adama karışıyoruz ya. Hatta ben bir keresinde benden 2 yaş büyük bir adamı dövdüm.
Oha. Adam tam deli.
Hatta 4 yaş büyük bir adam dövdüm kendimden. O da ata.
Bunların sınıf deli.
Hayır, tek başıma.
Arkadaşlar video uzamaya başladı. İkinci bölümünü de mi yapsak? Hamza ikinci bölümünü yapalım mı?
Hayır. Evet.
Tamam arkadaşlar. O zaman ben bu zemini yapıp hemen videoyu bitireyim.
Abone olmazsanız sizi döverim.
Duydunuz zilin sesini. Arkadaşlar dedi ki abone olmazsanız sizi dövecekmiş. Hemen ben şu yer... O zaman arkadaşlar ben şu yeri tamamlıyorum ve videoyu bitiriyorum.
Arkadaşlar ben bu yeri yaptıktan sonra görüşelim.
Hayır, görüşürüz.
Arkadaşlar 3-4 blok falan kaldı. Onu da yapıyorum. Hemen.
Aa, siz malsınız.
Arkadaşlar deli. En başta söylediğim gibi deli. Onu dinlemeyin siz.
Çünkü abone olmuyorsunuz, o yüzden mal oluyorsunuz.
Aa, abone olmayanlara çok kaba davranma. Abone olmazlar ya. Çok kaba davranıyor. Demek ki sizin kanalınıza da onun için abone olmuyorlarmış.
Onları döveceğim.
Arkadaşlar evet, yeri bitirdim. Zemini. O hala yanıyor mu lan? Orası hala yanıyor. Arkadaşlar evi çok güzel yapıyorum.
Arada siz gerizekalı mısınız?
Arkadaşlar dinlemeyin. Abone olmadığınız için söylüyor.
Hayır. Sizi sevmediğim için söylüyorum.
Arkadaşlar o YouTube'daki hiçbir kimseyi sevmiyor. Abone olmayan hiç kimseyi sevmiyor. Onun için abone olmuş size gerizekalı falan demeyin.
Ama Hüdoş'a değil, bana.
Bana da abone olun arkadaşlar.
Hayır, ona abone olmayın. O dolandırıcı.
Arkadaşlar. <laughs> Bekleyin. Ya bir bırak. Hamza burnumu sıkıyor arkadaşlar. Hamza'nın burnumu sıkmasını istemiyorsanız hemen abone olun.
Hayır istiyorsunuz. Yoksa sizin de burnunuzu sıkarım böyle.
Aha, kulağımı çekiyor arkadaşlar. Hemen abone olun ki gıdıklı yapıp kulağımı çekmesin.
Şimdi de onu gıdıklıyorum.
Arkadaşlar burnumu tıkıyor. <laughs> Aa, bırak.
<laughs> Kulağını çekeceğim.
Tamam, tek kulağımı çek. Aa, <laughs> kulağım.
Çektim.
Kulağım koptu lan. Cam kullanabilir miyim?
Ben kulağını... Ha?
Cam kullanabilir miyim?
Hayır.
Camsız ev olur mu?
Olur. <laughs> Ben birisinde tavansız ev yaptım.
Evet, evet.
Hayır, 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 hayır.
Evet. Oğlum lan maden girişi buldum.
Hadi madene gir.
Maden girişi değil. O zaman burayı kapatalım.
Madene gir.
Maden bulabilirsem gireyim. Abi. <laughs> Hamza'nın sözünü dinlemezsiniz. Böyle burnunuzu tıkıyor.
Yani siz de Hamza'nın sözünü dinleyip kanala abone olun.
Ama bana abone olun.
Bana da arkadaşlar, yoksa Hamza burnumuzu sıkar.
Hayır, ona abone olmayın, ona abone olmayın. Ona abone olmayın yoksa burnunuzu sıkarım.
Arkadaşlar bana abone olmayanı burnunu sıkarım.
Ben de bana abone olmayanların kafasını kırarım. Ay, sümük attı elime.
Arkadaşlar yalan atıyor.
Sümüklü.
Bir saattir burnumu tıkarsan öyle olur. Ben şununla uğraşıp geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar evet onunla uğraştım biraz. Cam kullanabilir miyim Hamza beyefendi? Bir daha soruyorum.
Cam kullan.
Tamam.
Ma.
Ay yavru koyun.
Ben cam kullanma diyorum.
Yavru koyun.
O bu arada yavru koyunlar hayalet.
Sen hayal etsen ölmez.
Ha?
Düş aşağı, düş aşağı. Düş lan suya. Hayal etsen ölmezsin.
Ölür. Hayaletler ölüyor.
Tamam. Arkadaşlar tamam, bu kadar eğlendik. Evimizi yapmaya devam edelim.
Geri zekalı. Mavi zekalı. Geri zekalılardan birisi beniz.
Arkadaşlar kanala abone olmayanlara diyor Hamza. Kendi kanalına.
Hayır, benim kanalıma.
Benim kanalıma abone olmayanlara da diyor.
Hayır, senin kanalına abone olmayanlar iyi. Cam kullanma.
Cam kullanmıyorum zaten.
Kullanırsan seni döverim.
Tamam. Kullanmıyorum zaten. Zaten kullanmıyorum. Ben hiç kullanmam ki cam.
Hı, kullanmaz.
Ben camsız ev yaparım.
Hı.
Ben camsız ev yaparım.
Oo, hiç duymadık ya. Sen camlı ev yapıyorsun hep.
Ama camsız ev mi olur arkadaş?
110 göt. Arkadaşlar Enes'in götü çok büyük.
Arkadaşlar siz ona bakmayın, deli.
40, 44 kilo 3. sınıfa giderken. Aslında 2.
46.
sınıfa gitmesi gerek. Çünkü ana sınıfına gitmedi.
Arkadaşlar ama ben birinci sınıf yaşındayken birinci sınıfa başladım.
Ama ana sınıfı yaşında gitmedi. Ana sınıfı yaşında birinci sınıfa gitti.
Hayır. 6 yaşında herkes birinci sınıfa gidiyor. Ben de birinci sınıfa gittim.
Hayır, ben 5 yaşında gittim. Ben 5 yaşında gittim.
Birinci sınıfa mı, anaokuluna mı?
Anaokulunda.
6. sınıfta da birinci sınıfa geçiyorsun işte.
Hayır, ben 7. yaşında geçtim.
Abi ben beton tozu almışım siyah.
Beton tozu işte, ne güzel.
Beton kullanacaktım.
Galatasaraylı, ben Galatasaray'ı şu an tırnaklıyorum.
Çünkü sen Galatasaray'ı sevmiyorsun o zaman.
Hayır, sen sevmiyorsun. Sen Fenerbahçelisin.
Arkadaşlar, Fenerbahçeliler like atsın. Galatasaraylılar like atsın. Fenerbahçeliler abone olsun.
Az önce Fenerbahçeliler like atsın diyordun.
Beşiktaşlılar yanlıştı. Ve Beşiktaşlılar yorum.
Yorum atmayı bilmiyorlar belki.
Trabzonsporlular ne yapsın?
Trabzonsporlular gerizekalıyım yazsın yorumlara.
Trabzonsporlular hepsi Türkiye milli takımını tutanlar hepsi.
Aman kızın gözlüğünü kırmış.
Ya bırak. Hamza kırılacak. Bekleyin.
Kıracağım. Bu videoyu sil.
Hayır.
Sil.
Hayır.
Sil.
Hayır.
Sil.
Beton beton mu abi, ne alaka?
Geri tak. Geri tak.
Arkadaşlar, o zaman bu videodan bu kadar olsun. Yarın bir video daha çekeceğim. Onda görüşürüz. Bay bay. Ya da bugün de çekebilirim. Bay bay, görüşürüz.